Çok değerli yurttaşlar, Türkiye bu seçimlere giderken çok ciddi bir doku değişikliği de geçiriyor. Bu doku değişikliğinin sosyolojik boyutunu görüyoruz. Yavaş yavaş siyasal sonuçlarını da göreceğiz. 13 milyon Asya'dan ve Afrika'nın değişik yörelerinden kendi gelenekleriyle, kültürleriyle, din anlayışlarıyla gelen sığınmacılardan ve kaçaklardan bahsediyor. Ve şimdi bu sığınmacı ve kaçakların bir bölümünün Türk vatandaşlığı alarak siyasal sisteme eklemlendiğini görüyoruz. Buradaki kültürel doku özellikle kadını dışlayan, siyasetin dışına iten, hatta seçim sandığına yaklaştırmak istemeyen doku Türkiye'ye de nüfuz etmeye başladı. Bunun siyasette de yansımalarını görüyoruz. Hem Cumhur İttifakı'nda hem Millet İttifakı'nda. Cumhur İttifakı'nda Hüdapar'ın adeta domuz bağı hakim olmaya başlıyor. O anlayış. Öbür tarafta Saadet Partisi ve sözde liberal devacılar, gelecekçiler İstanbul Sözleşmesi'ni ve o sözleşmenin kadınlara sağladığı korumayı istemiyorlar, mutabakata da koydurmuyorlar. Tekrar ediyorum, bu demokratik, laik, milli, üniter Atatürk Cumhuriyeti'nin kadınlara sağladığı politik hakların, sosyal hakların ellerinden alınmaya başlama süreci. Bu tehdide karşı bütün Türk kadınlarını bu seçimde ayağa kalkmaya çağırıyorum. 13 milyon sığınmacı ve kaçak ülkelerine dönmezlerse yenilerinin gelmesini engellemek mümkün olmayacak ve bundan sadece Türk köylüsü, Türk çiftçisi, Türk işçisi etkilenmeyecek. Bundan en ağır etkilenme kadınlarımızın evlerine tıkılması, adeta siyasetin dışına itilmeleri ve Afganistan'daki İslam anlayışının Türkiye'ye yerleşmesi, Selefi, cihatçı, sözde İslam anlayışının Türkiye'ye yerleşmesi olacak. Buna karşı biz Ata İttifakı Zafer Partisi olarak sonuna kadar direneceğiz. Yaşasın Atatürk Türkiye'si.